Hayırdır senin el öpmeye gelmedin mi?
Yok. Bunu vermeye geldim.
Vay cengavere bak.
Ne lan bu?
Hani abimi dövmüşsün ya, paranı çaldı diye.
Kimdi bunun abisi?
Ahmet, ya hani geçen kasadan aldılar diye geldiler diye Hüseyin'le.
Ee,
Abim o parayla bana bunu aldı. Al sen bunu sat, paramı da başında çal. Bir daha da abime dokunma.
Kuşum.
Sen al bunu eleştir.
Gel sen de şu Kadir'in evine bir bakalım.